Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız bizler de çok şükür değerli izleyicilerim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım, kardeşlerim. Sizler ne yapıyorsunuz, ne işlerle meşgulsünüz? Arkadaşlar bugün de ben sizlerle birlikte şöyle görmüş olduğunuz gibi kışlığa yapmış olduğumuz hazırlıkları göstereceğim. Şurada görmüş olduğunuz gibi şurada tarhanam var. Önceden kanalımda da yumruklama, yoğurma videom var. Onu da bakabilirsiniz değerli izleyicilerim. Bu bu senenin tarhanası şöyle görmüş olduğunuz gibi. Kavanozda sizlere biraz renk açık görünüyor değerli izleyicilerim. Flaşı açayım bir de sizlere öyle göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi rengi sizlere şöyle göstermek istedim. Bunları yapacağız, kışın yiyeceğiz. Buyurun gelin hep beraber yiyelim değerli izleyicilerim. Konya'ya, Almanya'ya, Fransa'ya, İngiltere'ye, Nurgül ablaya, Leyla ablaya, Ayşe ablaya, Meral ablaya, Seçil ablaya ve diğer tüm izleyicilerime çok çok selamlarımı, saygılarımı yolluyorum. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Ailem gibi görüyorum değerli izleyicilerim. İsmini sayamadıklarımla lütfen kusuruma bakmasın değerli izleyicilerim. Şimdi sizlere diğer hazırlıklarımızı göstereceğim. Evet değerli izleyicilerim, şöyle görmüş olduğunuz gibi burada da domates soslarımız var. Bugün sizlere böyle kışlık hazırlıklarımızı yaptıklarımızı göstereceğim, paylaşacağım sizlerle birlikte. Bunlar bu sene yaptıklarımız değerli izleyicilerim. Diğer göstereceklerim de iki hafta önce yaptıklarımız. Onları da sizlere bir göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi değerli izleyicilerim. Burada da şöyle sizlere göstereyim bunun ne olduğunu. Bu da şeftali reçeli değerli izleyicilerim. Bunlar da ne diye sorarsanız bunlar mandalina kabuğu. Bunlar kışın hastalıkları gerçekten iyi geliyor. Meyve çaylarının içerisine, adaçayının içerisine falan koyabilirsiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burada da biber turşumuz var. İşte böyle değerli izleyicilerim, içeriliklerden geri kalanları. Şurada da görmüş olduğunuz gibi değerli izleyicilerim. Bunu da biber turşusu kurduk. Bunu sizlere göstermek istedim. Evet değerli izleyicilerim, ben sirke yaptım. Onu da sizlere bir göstermek istiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bozulma yüz tane üzümlerden şöyle koymuştum değerli izleyicilerim. Şöyle de yavaş yavaş olmaya başladı dibinden. İyice keskinleşmeye başladı. Sirke kokusu da gelmeye başladı. Bir hafta önce yapmıştım değerli izleyicilerim. Üzümleri koyduktan sonra üzerine bir çay kaşığı bal koyarsanız gerçekten çok keskin oluyor. Üzerine de bir katman oluyor. Sirkeniz çok keskin oluyor. Daha çabuk oluyor yani değerli izleyicilerim, turşunuz falan. Sizlere de bugün bunu böyle bir göstermek istedim. Şöyle yakından da bir sizlere göstereyim üzümleri. Sirkemiz değerli izleyicilerim, ben iki üç gün arayla ağzını bir açıyorum. Şöyle bir de çalkalıyorum görmüş olduğunuz gibi. Böyle çalkalarsanız hem daha güzel karışıyor hem daha fazla keskinleşiyor. Üzümlerin tadını alıyor değerli izleyicilerim. İsterseniz siz elma ile de yapabilirsiniz. Limonla da sirke oluyor. Onu da yapmıştım. Size şöyle bir de bunu göstereyim dedim. Evet değerli izleyicilerim, ben şimdi size bir de balkonumuza geldim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burada fasulye kurularımız var. Şurada şöyle biber kurularımız var. Bir de sizlere şöyle Göstereyim. Şurada şöyle biber kurularımız var değerli izleyicilerim. Bunlar dolmalık biber. Kurudu neredeyse. Bunları da sizlere bir de asmıştım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burada da şöyle fasulye kurutuyorum demiştim. Sizlere de videosunu çekmiştim. Bunu da sizlere şöyle göstereyim. Gerçekten kuskuru oldu. Denizin havası hemen kurutuyor değerli izleyicilerim. Bir de sizlere değerli izleyicilerim şöyle patlıcan kurularımızı göstereyim. Bunları da dün asmıştık değerli izleyicilerim. Dün dünden önce sizlere yalan söylemeyeyim. Öyle olması lazım. İki gün önce olması lazım değerli izleyicilerim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi değerli izleyicilerim, bunlar da toz biber olacak, pul biber olacak biberler. Bunları da sizlere bir göstermek istedim. Bunlar daha yeni yeni kuruyor değerli izleyicilerim ama bunlar kurudu. Şöyle sizlere de sesini duyurayım. Duymuş olduğunuz gibi, görmüş olduğunuz gibi değerli izleyicilerim. Burada da dolmalık biberlerimiz var. Şurada da şöyle bunu da yeni asmıştık. Şöyle değerli izleyicilerim, sonra şunlar var. Bunlar da kurudu baya. Bunlar fini fin toz biberleri. Sonra şunlar var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi değerli izleyicilerim. Bunlar da fini fin toz biberlerinden. Sonra şunlar var değerli izleyicilerim. Bunlar da dolmalık türünden. Şöyle görmüş olduğunuz gibi değerli izleyicilerim, burada da şöyle kantron otumuz var. Bunu da sizlere göstermek istedim. Evet değerli izleyicilerim, şöyle görmüş olduğunuz gibi burada kabak kurularımız var. Sizlere de çekip paylaşmıştım. Kurumaya başladı şöyle. Görmüş olduğunuz gibi iki üç gün içerisinde gerçekten hemen kuruyor. Şöyle çok kolay yapması, kışına çok güzel oluyor yemesi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi değerli izleyicilerim, bir tarafta şöyle kırmızı biberlerimiz var. Bir tarafta şöyle sarı biberlerimiz var. Bu sarı olanlar yeşildi değerli izleyicilerim. Bunlar daha kırmızıydı. Bunlar içeride kuruduğu için kırmızı oldu. Bunlar dışarıda kuruduğu için sarı oldu. Şöyle çıtır çıtır duymuş olduğunuz gibi sesini. Bunu kışın yemesi gerçekten çok güzel oluyor. Yağda kızartınca. Şöyle kupkuru oldu. Sesini duymuş olduğunuz gibi umarım sizlere de ses geliyordur. Burada da değerli izleyicilerim şöyle görmüş olduğunuz gibi elma kurularımız var. Bu tarafta da şöyle domates kurularım var. Domates kurularımı yaparken sizlere çekip paylaşmıştım. O videomu da izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok kolay oluyor yapması, kış çok güzel oluyor yemesi. Böyle her zaman kurutabilirsiniz. Ben bunu değerli izleyicilerim üç kilogram domatesten kurutmuştum. Evet değerli izleyicilerim, şöyle görmüş olduğunuz gibi kahvaltımızı hazırladık. Sizlere de bir şöyle göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bir de patates kızarttım değerli izleyicilerim. Onu da sizlere göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi önceden de yapmışım. Tarif ve videosu kanalımda var değerli izleyicilerim. Tarifine kanalımdan bakabilirsiniz.
Bugün işte değerli izleyicilerim, ilk önce ben kalktım. Şöyle bir kahvaltı hazırladım. Az sonra evdekileri de kaldıracağım. Kahvaltı edeceğiz. Onu tabii ki sizlere çekmeyeceğim. Çünkü evdekiler çıkmak istemiyor kanalımda değerli izleyicilerim. Daha de doğrusu internette çıkmak istemiyorlar. Ailemdeki halam, dedem, onlar. Ablam değerli izleyicilerim. Kaç kişi yaşıyorsunuz diye çok soranlar oldu değerli izleyicilerim. Onlar için de bugün cevaplayayım. Halam, dedem, ablam, ben yaşıyoruz. Önceden babaannem vardı. Babaannem vefat etti iki yıl önce. yirmi üç Eylül'de iki yıl olacak değerli izleyicilerim. Allah rahmet eylesin. İşte değerli izleyicilerim, sizlere böyle günlük hayatımı, vloglarımı paylaşıyorum. İzlenmeye gerçekten çok ihtiyacım var değerli izleyicilerim. Servis fiyatları da bin T L oldu. Servisle gidiyorum. İnşallah YouTube'umdan da bir şeyler para kazanırım. Sizler sayesinde, sizlerin izlemeleri sayesinde. İzlemelerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi, aboneliklerinizi bekliyorum. Beğeniler, abonelikler, be-, yorumlar tamamen ücretsizdir. Desteklerinize çok ihtiyacım var değerli izleyicilerim. Bunda ne olduğunu merak ediyorsunuz değerli izleyicilerim. Şu görmüş olduğunuz gibi şu patlıcanlı kırmızı kapya biber kavurması. Bu da sizlere gösterdiğim domates sosu. Şurada yoğurt var, şurada pul biber. Şöyle. Bu hünnap. Şu şöyle çökelek, basma çökelek. Şunu da şöyle bal, zeytin, domates, biber, salatalık. Öyle işte değerli izleyiciler. Sizlere bahsettiğim zintalam değerli izleyicilerim bizlere şöyle tazecik fasulye göndermiş. Görmüş olduğunuz gibi şöyle. Çok taze, gerçekten çok güzel. Şöyle de sizlere göstereyim. Şöyle sizlere de şöyle göstereyim. Gerçekten tadı çok güzel, kılçıksız. Ben çok beğendim. Evdekiler çok beğendi. Birkaç kişiye vermiştik. Onlar çok beğendi. Yine istediler değerli izleyicilerim. Şöyle altından üstüne çıkartıp sizlere göstereyim. Bunlar değerli izleyicilerim sırık fasulye. O yüzden tatları çok güzel. Hiç kılçığı yok. Çok lezzetli. Önceden yemeğini yapmıştım. Onu da bakabilirsiniz değerli izleyicilerim. Sizlere bir de değerli izleyicilerim şöyle görmüş olduğunuz biber fidanlarımı göstereyim. Çok güzel biberler oluyor gerçekten. Bayağı bir topladım ben ve hala da verimleri var. Hala da döküyorlar. Bol bol biberler oluyor maşallah, subhanallah. Özellikle en çok değerli izleyicilerim şunda oluyor. Maşallah bunun maşallahı var. Bir dahaki seneye bunu tohumundan ayıracağım. Çok güzel gerçekten, küçücük saksıda oldu bir de. Kuşlar her zaman ötüyor değerli izleyicilerim. Hiç şehir gibi değil, aynı köy burası. Umarım sizler ses duyuyorsunuzdur.
Şöyle bir de sizlere domates fidanlarımı göstermek istedim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi olmaya başlıyor artık. Bunlar da daha fazla oluyor. Artık bu zamandan sonra olmaz değerli izleyicilerim. Kış gelmeye başladı. Eylül ayındayız. Yakında Ekim ayına gireceğiz. Ekim'de zaten soğuk gelmeye başlar. Ne demişler? Kış gelir kazma kürek yaktırır demişler. Evet değerli izleyicilerim, bugün sizlerle birlikte ne yaptık? Kısaca bir sizlere onu anlatayım. İlk önce değerli izleyicilerim sizlerle birlikte kışlık domates soslarımızı gösterdim. Sonra değerli izleyicilerim tarhanamızı gösterdim, yaptık, yapmış olduğumuz. Sonra da değerli izleyicilerim sizlerle birlikte balkonumuza kurutmuş olduğumuz biberleri, domatesleri, elmaları, kabakları, patlıcanları, onları gösterdim değerli izleyicilerim. Bugün de sizlere böyle bir vlog hazırladım. Umarım vlogumu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Oğuzhan Dünyası YouTube kanalında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.